Şevket abi yakıyor ortalığı tek başına oraya falan. Evet, en kral muhabbet bu saatte oluyor harbiden, doğru. Saçlarımı boyatıyorum. Yaklaşık kaç senedir boyatıyorum? Yani 76'dan beri boyatıyorum, düşün işte. Marketler açık mı olacakmış? Yandık, daha çok korona. Kardeşim bu telefonla eve getiriyorlardı. Dip boya geldi. <laughs> Dur şarkı çalacağım. Haklıyız, kazanacağız. Bir de şunu çalacağım. O Getir var ya, multimilyarder oldu zaten.
İşkencede günlerce özgürlük mahkumları. İşkencede günlerce özgürlük
Yılmaz selamlar.
mahkumları.
Ersim'e selamlar.
Sayısı 10.000'lerce
Nerede? Ben niye görmüyorum abi Şevket abi? Devamlı bana bunu söylüyorsunuz. Devamlı.
Özgürlük mahkumları.
Kelepçeli elleri, kollarında zincir var. Kelepçeli elleri,
Ayağında zincir var, haykırıyor dilleri.
Hadi dedin abi, nereden? Sen Olgun, sen nereden görüyorsun Şevket abi? Ben niye görmüyorum ya? Allah'ım ya Rabbim. Nasıl çözeceğiz o işi? Ben bakmadığımda mı yazıyor? <laughs> Şevket abi bak şurada görüntüle falan diyor bu. 46 kişi canlı videona katılmak için istek veriyor. O istekler şunlar mı?
Akşam boş duran saha,
Zindan oldu sabaha.
Akşam boş
Duran saha, zindan oldu sabaha. En iyisi çocuk.
Özgürlük
Yakalayamıyorum ya. Çok zor. Mümkün değil.
Kelepçeli elleri, kollarında zincir var. Bere burada abi. Ne yapacağım bereyi? Ayağında zincir var. Haykırıyor. Evet, bir herkes dursun, Şevket abi yazsın. Şevket abi yakalayacağız arkadaşlar. Bak buradaki 1000 tane manyak o Şevket abi orada yakalayacağız abi. Bir durun bakayım. Nasıl olacak ya? Yapabilir miyiz onu? Mümkün değil. Sizleri tutan onlar, onlara yakın sonlar. <laughs>
Sizleri tutan onlar,
Onlara yakın Kimliğimizde milyonlar.
sonlar. Özgürlük
Yazıyı <laughs> bekliyoruz ha. Ya ben sana bir söyleyeyim mi? Mert demin çaldım, sen duymadın mı onu? Kelepçeli elleri, kollarında zincir var. <laughs> Ömer yazmayın lan çekti, güzel.
Ayağında zincir var.
Haykırıyor dilleri, zincirleri şakırlar. Haykırıyor dilleri, zincirleri şakırlar. Ne çalalım ya? Ne çalalım abi? Benim el hep aynı yere gidiyor. Hep şimdi bir tane Mikail.
Vatan ağlalı beyli,
Mahkumlar isyanı. Oo, Erkan abi bak iyi fikir.
Mahkumlar
isyan duydu. İşçi, emekçi, köylü, özgürlük mahkumları. İşçi, emekçi, köylü, özgürlük mahkumları. Kelepçeli eller, kollarında zincir var. Erkan abiden ne çalalım?
Ayağında zincir var.
Haykırıyor dilleri, zincirleri şakırlar. Abi. Aa bir dakika. Ah be.
Kelepçeli
Elleri, kollarında zincir var. Kelepçeli elleri, ayağında zincir var. Haykırıyor dilleri, zincirleri şakırlar. Bak.
O dönemin şarkıları, müzikleri çok büyülü değil mi ya? Fikret Kızılok. Bu gerçekten Türkiye'deki gelmiş geçmiş en büyük müzisyenlerden biri.
Uyku kardeşim
Ver elini.
usul usul damla damla beraber eriyelim, eriyelim. Sonra bembeyaz fıkara bir bacada, tek göz olmuş umutlarla, sevdalarla
Benim saçlar nasıl darmadağın?
eriyelim. Mavi mavi, ince ince, usul usul eriyelim.
Bak Olgun yine Şevket abi yazdı. Kolpa, kolpa mı yapıyorsunuz? Nereye geldi ya? Olgun devamlı yazıyorsun. Ben niye yakalayamıyorum? Nerede yakalayacağım abi?
Uyku kardeşim
Ver elini.
usul usul damla damla beraber eriyelim,
Eriyelim. Eriyelim.
Sonra bembeyaz fıkara bir bacada,
Şevket abi sana ulaşamıyorum ben ya. Bu hakikaten bu cehaletimi bağışla benim ya.
eriyelim. Mavi mavi,
<laughs> Tuğberk harbi kitliyorlar beni ama kitlediler var ya.
eriyelim.
Biz bu kadar adam bu saatte muhabbet ediyoruz, inanamıyorum hala, biliyor musunuz? Erkan abi <laughs> arada biri de şey sıkıyor. Şevket abi kim? Bir tane daha geliyor hemen arkasındaki. Tek başına Tek başına. İlhan İrem, İlhan İrem bak. Serhat çok büyük yerden gelmiş.
Bir sevda çekerdi kalbim, sessiz tek başına. Varamaz, dokunamaz elim umutsuz yarasına.
Arkadaşlar yeni genç arkadaşlar varsa şu ekibin içerisinde Fikret Kızılok, Grup Yorum.
Biliyorum kavuşmak imkansız, anlıyorum yaşamalıyım sensiz.
Bunlar bak kaptan. Tek başına,
Tek başına, tek başına,
tek
tek başına, tek başına.
başına. Nevermind tabii ki de. Unitero da çok iyi albüm ama Nevermind başka bir şey. Yurttaş sabahın tam, gecenin tam üçünde iyi ama sabahın tam üçünde oldu da var. Onu filmde çaldık, çok iyi. İran'a selamlar. Tek başına. Hala Şevket abi yazıyor, görmüyor musun diyor. Bu kolpacıları ayıklayacağım bak aradan şimdi.
Her gece hayalimde düşümde, her kadehin bitiş.